Merhaba arkadaşlar. Ben bugün balkondan öbür odaya gitmeyi yes çekecektim ama odana namaz kılan var. O yüzden arkadaşlar gelin başka bir video çekeceğiz.
Şimdi tereyağını
Evet.
Getir.
Olmaz mı?
Getir getir getir. Tut.
Başka bir şey yoksa.
Bekle. Ben şimdi bir şey oynayacağım.
Ya buradan bir şeyler alırız hani halam bir şeyler alırım diyordu.
Tamam mı Aslı Kuş? Beni çekeceksin. Getir. Gel. Telefonu çek.
Şeye baktım 2000 lira.
Arkadaşlar size değişik bir yeteneğimi söyleyeceğim. Selamun aleyküm adım Azrail. Aleyküm selam ben de Cebrail. Arkadaşlar artık bunu bilmeyen kalmadı dünyada yani. Herkes biliyordu. Çıkamasın. Asla. Bak Car Parking. 3D değil ama arkadaşlar. Normal Car Parking. Arkadaşlar benim şu an çektiğimiz tabletim. Onda benim
Ege, küçük odaya geçin, orada çekin hadi.
BMW. Tamam mı?
Şey, namaz kılıyor.
Arkadaşlar ondan sonra bakın şimdi çek Aslı Kuş. En kötü arabamı göstereyim. Arkadaşlar yeni almıştım. Sonra arkadaşlar bu araba vardı bende, bak bu araba modifiye ettim. Arkadaşlar sonra gittim bu arabayı aldım.
Erdem nerede? Evde misin bugün?
Reklamla.
Ha, dedim ya sana o biber dolmasını babaannem ocağa koyalım ben.
Sonra gittim reklamla bunu aldım. Sonra
Ha, onu şey yapmayın bari. Kötü olur.
reklamla bunu aldım.
Değil mi? İyi.
Sonra Ali Kayra diye bir arkadaşım var.
Daha başka bir şey yaptın yine be.
O bana bunu verdi. Sonra ben kendi paramla bunu aldım. Sonradan bunu aldım.
Ha.
Sonradan bunu reklamla aldım.
Köye mi gidecekler? Doktoru halletmişler mi bu saate kadar?
Bir de bunu reklamla aldım arkadaşlar.
Şey yediler mi ya?
Arkadaşlar şimdi 48 82 binim var.
Yaptın mı? Tavuğu falan yaptınız mı?
Gideceğim şimdi bu arabayı modifiye edeceğim. Selamun aleyküm adım Azrail. Aleyküm selam ben de Cibril. Arkadaşlar araba gri oldu.
Niye ne oldu? O niye gitti lan?
Gri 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 oldu. Selamun aleyküm atazay.
Ege.
Çekiyor çek. Aslan aslan bunu neden dayadın? Kaç saattir böyle? Aslı kuşu.
Şey çıktı.
Aslan. Yapma böyle şeyler. Arkadaşlar araba gördüğünüz göre
Ama ben şey yapıyordum ya, sen ben ikaz ediyordum ya.
siyahtı.
İkaz ettiği insan yoktu burada.
Gittim gri yaptım. Ay beyaz yaptım.
İyi tamam, bugün yemekleri çıktı demek ki.
Arkadaşlar şurada beyaz gibi gözükse bile halbuki bu araba gri.
Yok ya, yerler o saatte gittiklerinden durmazlar da. Ya yerlerse bile Dolma morma yesinler.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu alıyoruz.
Yoğurt vardır, ayran vardır. Cacık yapın, bir şey yapın.
Böyle basıyoruz buraya. Arkadaşlar tabii ki de beyaz olmayacak.
Sen neredesin?
Siyah.
Geç kalma bari. Biz de ne yapalım? Biz de evdeyiz daha bir şey yaptırdık.
Ve geçiş. Tamam işte arkadaşlar. Şunu alıyoruz şöyle.
Yemedik daha bir şey. Kahvaltı yaptık, yemek yemedik daha. Kaç oldu?
Şunu şöyle. Aha koyamadım.
Oldu mu o kadar?
Arkadaşlar şunu. Arkadaşlar tam siyah olmuyor nedense.
Bir şeyler yapıyoruz işte.
Çünkü renk geçişli.
Ekmeğimi de öptüm. Hadi boş ver. Aleykümselam. Hadi sağ ol.
Aleykümselam, ben de geliyorum. Arkadaşlar şunu şöyle yapıyorum.
Yok çocuklar işte ya oldu.
Arkadaşlar burada videomuz bitiyor çünkü hiç güzel olmadı.
Berfin'de soğan vardı ziyan olmasın. Pişirin dedim de yaptı yaptı dedim. Münevver yenge yaptı dedi.
Ben şimdi tabletime video çekeceğim gene.
Çorba da dedi yapacaktı da sonra da aklıma geldi.
Bu videoyu burada kapatıyoruz.
Çorba sonradan gelmiş. Bir peynir çorbası yapsalardı, bir şey yapsalardı ona.
Gel aslında. Evet arkadaşlar videomuz bitiyor.
Peynir çorbası yapmadan var. Hiçbir şey bilmiyorsan getir koy hepsini.